Arkadaşlar şimdi yeniden açtık, yayına devam ediyoruz. Hemen başlayalım.
Lan osuruk bombası patladı.
Abone olup like atmayı unutmayın tekrardan, belki bunu izlersiniz diye.
Ne oldu? Kerem? <laughs> Kerem osurmuş da.
Dedi. Ya Kerem dedi.
Yapar abi. Neyse ben de
Ne her gün o sıra ne var ama. Here.
Okey.
Kulübe ne yazdım biliyor musun?
Ay biraz kaçmam lazım yalnız. Can dol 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 dol. Ha şimdi geliyorum.
Kim izliyor bizi? Aa, bundan yük düşüyor.
Kerem. Ben izliyorum. Ahmet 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 Aha kim var, neden bas?
Biraz da bana mı bıraksanız? Diğerini de bana bırakın. Benim hiç yüküm yok.
Ulti neden basıyorsun?
<laughs>
Ha ha ha.
Hop aldım onu. <laughs> Lan kaç. Oğlum hiç yüküm yok dedim. Meğersem uçuyor yüküm.
Oo. <laughs>
<laughs> Ben sıfır gördüm kendimi.
Kerem kimi davet etti şimdi?
Bak hiperim doluyor bak.
Ulti basınca.
Adam adam çağırma.
Ha, ult ulti basınca yük çıkıyor herhalde, anlamadım.
Adam orada hiperim do. Aa doldu. Dur bekle şimdi. Aksesuarım da dolsun. Hiperim de dolsun. Ultim de dolsun, sana bir güzel ulti atacağım. Bek geliyorum ha. Geldim. Buraya gel.
Asaf tüm yükleri bana salsana.
Niye?
Sen alma, ben Edgar'ım ya, benim daha çok vurmam ve hasar vermem lazım. Bak görüyorsun, çok hasar veriyorum. Yükleri bana sal o yüzden.
Ben de seviyorum.
Asaf sen alma, sen alma.
Kaç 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 kaç. Sen bir yürü git hele küçük olan. Bak siz bana çok vuruyorsunuz. Ben o yüzden sizi sinirlenemem, tamam mı?
Senin altı yükün var.
Senin sekiz yükün var.
İşte benim daha çok almam lazım, ben Edgar'ım. Bak hala alıyorsun Asaf.
Kaç.
Bak sen bir de kaçıyorsun, ben uzaklardan da ateş ediyorum ya. Ya yakınlardan hep ateş ediyorum ya.
Oha. Bu
<laughs> Fake.
Ben...
Karşı takımda kedi var. Balcı kadar.
Baba gel.
Sen bana
Kaç kaç kaç.
Adama çok bir zarar verdim. Ahmet on yedi. Nereye gidiyor?
Ya Asaf bırak diyorum ya.
Yapacaksınız.
on iki kim var?
Ya işte daha fazla almam lazım.
Hatta on üçmüş. on beş yük Ahmet.
Ya sen salsaydın yirmi üç düştü bana.
Kerem ölürsün orada.
Bırak onu, bırak mesela, bırak bırak.
Bır bır patapim tralalelo tralala. Bır bır patapim tralalelo tralala tralalelo tralala karara.
İki adam öldürdüm.
Oh.
Bunun taktiği vardı da unuttum.
otuz altı bin hasar.
Benim hasara bak.
Hayır.
Anne ben acıktım.
Lan daha yeni yemek yedik Asaf.
Anne bana şimpanzini bananini versene. Yani muz.
Şimpanzini bana ne?
Acaba anladım.
Bu perina kokosini bobni çılgın iki abi.
Kerem ben öldüm ya.
Bunu biliyor muydun? Cici baba.
Bunu öldür yani.
Hazırla cici baba.
Ben en burada hangisini öldürdüm?
Cici baba. Cici baba.
Oha ya çok ilerlemiş. Ben bir de dislike basıyorsun.
Aa sana kötü Diyor.
Aslında o kötü oynuyor. Beni alamadılar iki saat boyunca. Oh bak beni ulti basıyorlarmış. Ulti yaptılar. Ben de oynamadım.
Bak evde kimse yok. Ben şunları istesem anne bacı söverim kanka.
Biri girdi acaba? Kerem dur Kerem.
<laughs>
Bak evde hiç kimse yok. <laughs> Ama
Aa!
Yer o seni.
yukarıda Allah var.
Ham yapar.
Evde hiç kimse yok. Arkamda annem var, haberi yok.
Bir bir patapim patapim patapa bir bir patapim. Dislike basacağım.
Arkanda da annem var kanka.
Ben baloncuk adamı alacaktım ya.
Yeah boy.
Bu çok vuruyorsun.
Baloncuk adam oynamayı bilirsen çok oynamayı hiç sanmıyorum.
Biliyorum. Aa, iki maç kazanmışız.
Heh. Sen Edgar'la devam et.
Aa! Yok.
Bır bır patapim tralalelo tralala bır bır patapim.
Bana star hediyesi verecekti. Ben sevinirken yoksa açtım mı? Sevinirken galiba şeyi açtım.
Ne yazıyor lan?
Böyle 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 yaptı.
Hadi hazır.
Böyle böyle.
Bak sana diyorum yükleri alma, taktik var.
Ben tasma yazarım ha.
Bu ne?
Sen de baş uzaktan atan bir karakter seç.
Ananas. Aa ver bakayım. Sen şu görevleri yapsana
Uzaktan yatan bak.
Uzaktan.
buralar. Buradan
Mesela
Surge.
görev geliyor.
Surge ulti kasarsan tamam tamam Surge olur.
Hepsini al.
Ultini kas. Yani bayağı ulti. beş ulti.
Surge'ün hiperini basıp onun üstüne atlayacağım. Onun da gebertti bana.
Hepsi neden yirmi?
Ya hazır mısın bu popo? Yoksa atacağım bak.
Ha, popo.
Sensin korkacaksın.
O ne?
Ne bana popo sallıyorsun ama?
Bu ne?
Bana orta parmak çekiyor.
Kimsin lan sen?
Yürü git. Atacağım seni.
Yetti gari. Yine mi sen lan?
Kerem kulübe random yazsana.
Her gün kaçına çıkıyorsun.
Ahmet hadi hazır ver yoksa seni atacağım bak. Hadi hazır.
Kulübe random şeyler yaz.
Hadi hazır.
He?
Hazır.
Kulübe bir şeyler yaz.
Hazır.
Yaz bir şey.
Hazır. Ahmet sana diyor.
Sonra
Şeye baksa. Kulübe bak.
Niye?
Sana demiyorum, şeye diyorum. Paktise diyorum. Tamam. Taktik geliştirdik, yük almayacaksın, tamam mı?
Kerem yazdın mı?
Bak sen siz
Yok yazıyorum.
Az.
uzaktan uzaktan vuracaksınız.
Ay ay yaz.
Ben tüm yükleri alıp köşeye gideceğim. Sonra bam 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 ateş. O Rico da hiperli ultisini bastı mı?
Kerem hadi.
Bır bır potapim.
Ama bak yükleri alma.
Gel bakayım yanıma bana.
Baba.
Şuraya otur.
Tamam mı?
Ne?
Peki.
Asıl.
Tamam hocam.
Kerem şey yazmış. M S N ile beş
Bır bır potapim tralala tralala.
Çekilin çekilin.
Ay ağladım.
Hazır ver bak bak.
Ellerim erik erik.
Maç başladı.
Aa, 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 ilçemiyorum, korkuyorum atlamaya.
Yapma lan.
Ayağım oynasın, rüzgar oynasın.
Ha kastı lan.
Sakın.
Rüzgar oynasın.
Lan canım az, canım az, öleceğim.
Ayağım, ayağım oyna.
Bak o yükü aldım şimdi.
Ayağım, ayağım. Ay, ay, düştüm, düştüm,
Şimdi sana hiper ulti basayım mı?
Kerem başladı.
düştüm, düştüm.
Kerem.
Boom. Bır bır matabim tralala.
Öleceğim ben.
O zaman öl.
Ağzını yüzünü bak.
Oh, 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 hayır. Hayır. Tüm plan alt üst oldu.
Kaç Allah ne verdiyse saldırın.
Köşeye yükleri alma, ben gelince alacağım. Alma. Emir alma. <laughs> Alma ya. Taktik hiçbir şey yaramadı senin yüzünden. Öldün.
Kerem.
<laughs>
Ha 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 seni
Oh canım doldu.
öldüremezsen değilsin.
O bunun dört yükü var. Benim kaç yüküm var ama? Senin sıfır.
Öldüremeden gaysin. Gay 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 gay.
Tun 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 sahur tan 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 sahur din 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 din.
Ay hiper ulti basası geldi. Abi ne yapıyor ya?
Marin din din don li li la li.
Ne? Çok kötü. Alamazsın onu gerçekten bok.
Oğlum Piper gibi vuruyorum ya. <laughs> Ta nereden vuruyor? Piper gibi vuruyor. Aa, öfkelenmiş ablam. Yürü git lan. <laughs> Sana ben hiperle ulti basayım mı? Ay.
Kaç.
Ben sana hiperle ulti basacağım.
Ama gücü sana hiperle ulti basacağım biraz da.
Şimdi hiper şarjını ulti.
Tamam mı? Aa! Ahmet ben.
Gel ama ya.
Ha yük kasarsan mı?
Her gün de karşıma çıkıyor.
Lan ben videoyu nerede başlattım?
Ah ah!
Hatırlamıyor musun?
<laughs> Hatırlamıyorum.
Her gün de karşıma çıkıyorsun yeter lan.
Eee... Tek sen mi varsın?
Kaç kaç?
Evet.
Bu adam alamaz.
Abi. Hmm.
Ben iki adamı.
Ben bunu hiperle ulti basarsam yeneriz ya.
Ben beş adamı.
Yalnız söyleyeyim ha. Şimdi ben öldüm. Tüm emeklerim bota gitti. Bota. Ama hiperle ulti basacağım.
Altı adamı öldürmüşüm. Beş dedim.
Gel. Hiperle ulti basacağım sen. Ya oradan çıkardı şu botu ya.
Hayır, taktik bu.
Tamam geliyor abinizin hiperle ultisi.
Hepsi de aynı.
Şimdi geldi abinizin hiperle ultisi.
Bir altı kazanacağım sonra.
Dibine girme, dibine girme.
Ne?
Aa! Oh my god. Al sana bombe. Sana da bombe.
Asaf sana gitmesin. Asaf hayır, kilitlemesin.
Sana da bombe.
Bana gelsin o. Öldün mü?
Eso ne?
Ve
Eso! Eso! Al bak Eso. El Primo kostümü.
ne çıktı? Oğlum güzel ha. O çok çok.
Bak El Primo kostümü.
Ahmet kaç bence.
on dokuz yüküm.
Ahmet!
Oo, Meşu da verdi. Ha ha ha.
O ben, o yükler benim Frank'le olaydı var ya şu an hayatta ölmezdim.
Çıldırdı mı?
Tun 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 sa ta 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 sahur.
Ta ta ta.
Ta ta bilmiyor musun sen?
Ta ta ta.
Ha ta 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 ta.
Ta ta sahur bilmiyor musun?
Oğlum.
Ahmet öldü.
Patates adam.
Ahmet bir sürü yüküm varmış ha.
Patates adam.
Şuna baksana.
Çım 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 çım.
Alma alma al.
Aldım.
Maç başladı.
<laughs>
Ya niye alıyorsun şimdi ya Asaf?
Şimdi ayağım oynadı.
Ya Kerem Smart.
Benim şimdi kasılmam bin sene sürecek.
Kerem yapma ya.
Al sana bombayı.
Aa, nefret ettim.
Ultiyle kaç.
Aa, ay. Boş yere yükü de alayım.
Ha ha.
Şimdi yükleri almasan ben almıştım, öldürmüştüm onu var ya.
Ya zaten azıcık canı kalmış. Ay. Yürü.
Bak hala yük alıyor Asaf.
Gel lan buraya İyi ulti. Al onu al onu al onu.
Binek misin, minek misin, minek misin, şinek misin, çilek Misin minik misin?
Onu al onu al çabuk onu al. Kineksin. Yükü aldım.
Kalbim atıyor.
Kalbin atıyor nasıl ya? Kerem'in kalbi.
Ne diyor?
Kaç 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 kaç.
Al sana bombe.
Kaç.
Bir daha bombe. Aa!
Al sana bomba.
Nasıl kurtuldun?
Ben hiper şarjımı dolduracağım sana.
Kaç. Emir de bir... Hayır kaç kaç kaç.
Ben hiç kimseyi öldürmeyin.
Aa. Asaf bir sağ sol yap, bir şey yap, düz gidiyorsun ya.
Ne yapayım?
Ya bırak bırak onu bana.
altmış bin hasar vereyim.
He he bırakayım aynen.
Ben mi?
<laughs>
İşte taktik.
Lan yine oldu beni.
Kimsin lan sen?
Ama size ben de sıkacağım lan.
Ben iki kere iki kere aldım. İki adam öldürdüm.
Taktik taktik ama taktik.
Ya sen hata yaptın.
En çok hasar yapan benmişim.
O benim.
Bak burada.
En çok olsa benim için en çok alan şahıs.
Tan tan tan.
En çok öldürmek. En çok ya boş ver.
Son dört adam.
Şundaki hiperi buna geçiremiyor mu?
Aa.
Bundaki hiperi.
Ben gene bundan aldım.
Abi Emin Emin yazmış ki kuzenim niye seni yükleri aldı?
Boş ver.
Kuzenin mi?
Abim de demiş ki hepsi Victor Osimhen'in suçu.
Kuzenim zannederim. Şşt, devamını oku.
Patrice demiş ki sana küfür geldi. Sonra demiş ki sana abim ya deli işte demiş sana.
<laughs>
<laughs> Kuzenin niye senin aldı? Bana küfür mü ediyor lan bu?
Bilmiyorum ki.
Ne diyor diyor.
Bekle işte. <laughs>
Bir dakika. Tamam geri gel.
Ya bu ne sessiz kapalı?
Sen onlara mı gittin?
Ne oldu?
Seni sildim.
Lan ne istiyorsun?
Müzik.
Şimdi geri geldim herhalde.
Ya boş ver git. Boş ver. Tamam, devam.
Müzik.
Elmasımı bak ben gerekiyordu.
Müzik.
Ya Asaf ya.
Müzik. Müzik. Müzik.
Asaf seni koruyorum rahat ol.
Ya sen mi kovdun?
He.
O kim?
Benim benim lan kabul et.
Hayır sen değilsin.
Ulan Asaf.
Benim o yeni bu yeni bir
Niye kovdun şimdi? <laughs> Ya.
Tamam şimdi oldu.
Asaf kulübe bir şeyler yaz Asaf kulübe bir şeyler yaz.
Ben yeni hesap açmak istiyorum. Açmayı biliyor musun? Bilmiyorsun, bilmiyorum.
Bilmiyorum cidden bilmiyorum ben onu bilmiyorum. Bu hesabı ne? O ne? Lan nereye gidiyorsun?
Oy. Ahmet biliyor mu?
Kerem o oyun seni attı Kerem.
Ne ne yap?
Bilmiyorum seni attı geri.
Tamam bir şey yok Asaf. Bir şey yok. Hadi hadi. Tamam mı?
Ya kulübe bir şeyler yaz.
Ya Asaf.
Asaf. Kerem emoji.
Bir dakika.
Ya bu bana neler yazıyor?
Ah,
Sadece bu senin üstüne.
yapmayı bilmiyorsun.
Kabul et.
I could do this if I wanted.
Çık çık.